Herkese merhaba. D R C Premium'dan Cengiz Derici ben. i yedi elektrikli aracımızı P P F kaplama yapmak için teslim aldık. Onarımlarını giderdik, zemin hazırlığını yaptık. Jantlarında ve tamponlarındaki hataları giderdik. Ve E O S mat P P F ile koruma altına aldık. Detaylar sizlere.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas and shiver. Thinking about sound late thoughts.
Aracımız geldiğinde tamponlarında e, sürtükler vardı ve jantlarında da aynı şekilde kaldırma, yanaşma sonucu hatalar vardı, çizikler vardı. Onların onarımlarını, tamirlerini, boyalarını, lokal boyalarını yaptık.
One thinking about a bright sun that I changed straight from the dark shit. No tape when I'm playing with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last run. Calling, calling.
Mat bir zemin olduğu için pasta çekemedik. O yüzden e, en ince ayrıntısına kadar kil temizliğini, detaylı yıkamalarını yaptık. Zemin hazırlığını en güzel şekilde hazırladık.
Dressed like a motherfucking god when I reach the spot. Niggas always tell me that I made it from the empty slot. Change ways, niggas, no truth. No.